Merhabalar. Ee, şimdi herkes bir şeyler yapıyor, bir şeyleri uyduruyor. Bir şeylerin sağlığı gibi size bir şeyler sunuyor. Şimdi benim amacım burada tabii onlar gibi bir şeyler sunmak ama sizin şahitlik edebileceğiniz bir tedavi yöntemi sunuyorum. Şayet ki tedavi olmazsanız, ilaçları bırakmazsanız beni arayın. Bir şekilde insan istediğini bulur. Ben sizi özel hastanelerde tedavi ettireceğim. Ben bir şamanım. Bu e, aslında başka bir farklı versiyonlu bitkilerden, köklerden oluşuyor ama e, günümüzde bulabileceğimiz malzemelerden yapmaya çalıştım. E, tarifini veriyorum. Bu niye yarayacak? Öncelikle demir yükselteceksiniz. Demir eksikliği olan, üşümesi olan, elinde ayaklarında uyuşmalar olan, parmaklarında uyuşmalar olan, çabuk üşüyen, çabuk hastalık kapan e, insanların kullanması gereken e, bir tedavi yöntemi. Artı, artı şeker, diyabet, tansiyon. Emin olun ben hipertansiyon hastasıyım. Şimdi raporlu ilaçlarım da var. Bana dünyanın en büyük profesörü gelsin. Ben tansiyonu bıraktım. İnanır mısınız bilmiyorum. Ee, şeker bırakacaksınız. Bakın bunu kullanaraktan. Şeker diye bir saçmalık yok zaten. Hastalık yok. Ve kan sulandırıcı diye bir aptalca bir şey var. Her otuz yaşını geçen insana kan sulandırıcı veriyorlar. Bu da aptalca bir şey. Ha, bu benim karşıma çıksınlar ve konuşsunlar ve konuşacak birisi varsa. Ben işte ya sen saçmalıyorsun, sen yanlış bir şey tarif ediyorsun, sen insanların sağlığına, sağlığıyla oynuyorsun diyebilir, diyebilecek bir tane adam çıksın. Bakın ben altmış altı yaşındayım. Hipertansiyon hastasıymışım. E, kuah vesaire vesaire çok raporlu ilaçlarım, raporlarım var. Yani bunları beş tane raporum var. Bunları söylemeye gerek yok. Şu an ben şeker, tansiyon ve e, demir eksikliğini yükseltecek, e, kan sulandırıcı kullandırmayacak, şeker, diyabet hastalık hapını kullandırmayacak. Zaten öyle bir bok yok da. Yani biraz ağır konuşuyorum, kusura bakmayın. Damarlarında, kan dolaşımında bir sorun yoksa bedeninde hiçbir hastalık yoktur. Bu kadar net ve basit. Yüzünde sivilce dahi olsa mutlak kan damarlarında, bedeninde bir kistleşme, bir kirlenme, bir pislenme vardır damarlarında. Yani kan dolaşımında. Ya kan damarlarda dolaşmadığı sürece vücudun ulaştığı her ücra köşesine oksijen götüremez. Götüremediği için de rahatsızlıklar meydana gelir. Neyse ben şimdi işi uzatmayacağım. Sizi de yormak istemiyorum. Bakın.
Burada beş tane limonun kabuklarını soydum. Küçük parçalara ayırdım. Ee, burada pek görebilir, dikkatli bakılırsa görülecek. Limonlar var burada beş tane. Limonu parçaladım. Bakın ee, yarım kilo kırmızı pancar aldım. Yarım kilo da kırmızı havuç. iki yüz elli gram da e, açık renkte havuç. Bunları rendeleyeceğim. Bidonumuza koyacağız. Bakın e, nane, kekik burada mevcut. Bakın içine beş tane şeker, bir kaşık tuz atacağım. Ha, tuz demişken ben yılda on kilo tuz yiyorum. Tam hipertansiyon hastasıyım. Varsa bir delikanlı, profesör, ordinarius bilmem ne hata yapıyorsun desin, gelsin karşıma çıksın. E, artı burada çitlenmek, çıtlık dediğimiz bitkinin e, yapraklarından da koyacağım. E, artı bir yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı e, nohut koyacağım. Benim özel sirkelerim var. Kendi yapımlarım. Bakın bu kavun sirkesi. Ha bu kavun sirkesi derken bunu her insanın kendi evinde yapıp kullanması gerekir. İnsanın en çok iyota ihtiyacı var. Ee, tabii iyot tuzda da var da kavunda daha çok. Kavunun çekirdeğini, içini, dışını, fosasına kadar, kabuğuna kadar rendeleyin. Bunu sirke yapın, kullanın. Kesinlikle hasta olmayacaksınız, üşümeyeceksiniz, grip vesaire, virüs mürüs haltından vesairesinden etkilenmeyecek. Öyle zaten bir şey de yok da insanlar mikrobu kendileri çıkartıyorlar, kendileri üretiyorlar, birbirlerini kendileri bulaştırıyorlar. Bizi daha çok hasta ediyorlar, daha çok ilaçlara mahkum ediyorlar. Kendiniz evde fermenteler yapın. Ee, neyse işi uzatmayacağım. Buna e, yarım litre kadar kendi yaptığım sirkeden ilave edeceğim. Üzerine beş tane de sarımsak, soyulmuş sarımsak ilave edeceğim. Ve üzerine ağzına kadar dolduracağım. Yani ağzına kadar dediysem biraz e, boşluk kalacak, üç dört santim. Ve bunu sıkı sıkıya suyla, üzerine suyla doldurduktan sonra sıkı sıkıya kapatacağım. Bir hafta sonra açın. Hava almasın. Hani gölge yerde dursun falan filan diyorlar. O durduğu yer önemli değil. Hava iklimine göre, sıcağa göre, sıcaklığına göre daha çabuk olabilir, daha geç olabilir. Bunu açın, birer bardak için akşam yatarken. Ha acı mı geldi, ekşi mi geldi? Bedeniniz kabul etmedi mi? Bunu sulandırarak için.
üç ay sonra şeker hastası olan şekeri bıraksın. Tansiyon hastası olan tansiyon hapını bıraksın. Kan sulandırıcı kullanıyorum diyen kan sulandırıcıyı bıraksın. Yok bende e, aksi etki yaptı diyen varsa gelsin, ben onu özele göndereceğim. Özel doktora göndereceğim. Zaten insanlarımız <laughs> ne hikmetse hemen hapa ilaca sarılırlar. Bakın ben e, tinnitus diye bir hastalık varmış. Beyinde çınlama, uğuldama. Vertigo, tinnitus. Bakın ben bunu yendim. Bunu hiçbir dünyanın hiçbir yerindeki profesör, doktor bunu bitiremez. Size ilaç verir gönderir. Hadi yallah için. Prostat. Bakın yediğimiz gıdaların içinde hep erkeklerin gen, genetini, D N A'sını bozacak, e, üreme organlarını bozacak her türlü pislik var. Bakın ben bunu bitirdim. Ha, ihtiyacı olan beni arasın, beni bir şekilde ulaşır. Mesaj çekebilir, sayfama vesaire vesaire. Ben size ücretsiz size, sizi size tedavi ettireceğim. Böyle tarifler vereceğim. Kendi kendinize uygulayacaksınız. Sadece ve sadece rahatsızlığını söyleyeceksin. Kilonu, yaşını, kan grubunu söyleyeceksin. Ben senin tedavi yöntemini vereceğim. Ve sen kesin bir şart gibi bunu uyguladığın sürece kesin tedavi olacaksın. Ben bu videoyu burada kapatacağım. Artık e, pancarlarımı, limonumu koydum. Biraz pancar rendelemiştim. Biraz kaldı. E, havucum kaldı. Havuçlarım. Üzerine işte ekleyeceklerimi, saydıklarımı ekleyeceğim. Suyumu, sirkemi, nohutumu, bulgurumu ekleyeceğim. Sarımsağımı ekleyeceğim. Ağzını kapatacağım. Bakın beş tane fazla sarımsak değil. beş küp şeker, bir yemek kaşığı tuz. Bunu bir hafta sonra açın, içmeye başlayın. Hepinize sağlık, şifa dilerim. Bana yalancı diyecek bir tane sağlıkla ilgili bir delikanlı çıkarsa sayfama ulaşsın. Bu kadar dürüstçe, açıkça konuşabilen birisi varsa gelsin konuşsun. Bakın sizler şahitlik edeceksiniz diyebilen e, kadim bilgiler. Bunlar koca karı ilaçlarıdır. Bunlar e, beş bin yılı geçik, gün, beş bin yıldan günümüze tercüme edilmiş koca karı ilaçları denen tedavi yön-, şamanın tedavi yöntemleridir. Şaman tedavi yöntemleridir. E, bana lütfen ulaşın rahatsız olanlar. Gökte güneşiniz, yerde gölgeniz, ambarda ürününüz bol olsun.